Bugün yeni adaya geldik. Yeni adayı yiyeceğiz. Hemen bakalım. Yeni adaya ben ikinci kez geliyorum. İnşallah buglanmam o videoda gördüğüm gibi. Bug çok değişikti. Böyle bug'da elli elmas verebiliyorlar. Yani öyle bir şey var. O yüzden şuraların hepsini dökelim biz. Sonra bu bütün bug'ları versinler. Sen önce boş laf ama. Evet, gördüğünüz üzere buradan bir şey diyeceğim. Hiç kimse bu bug'ı gördü mü bilmiyorum. Neyse. Biz bunu da dökelim. Kafamıza çarpıyor bakın. Kafamıza çarpınca bir bug oluyor. Özgüç T V'nin kanalındaki gibi. Hmm, işte. Sen anca boş laf ama ama ama. Evet. Bugün gördüğünüz üzere videodan belli zaten. Ama öyleydim kule bu. Yani iki yanlışım olmasını hiç sevmiyorum. Evet, burada sekiz tane doğru bildim. Eğer çok aceleci olursak bize bir şey verebiliyor ve hesabımızın çalınabildiğini duydum. Ama ben o kadarını düşünmüyorum. Şu an admin gizli bir yerden izliyor olabilir ama o kadarını da çok inanmadım. Çünkü bu alt tarafı bir kanal videosu. Yani o kadar değişik olduğunu sanmıyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir yere geldik. Hadi şöyle arkadaşlar. Neyse. Sorun etmeyin bakın. Şu gördüğünüz kişiyi takip edebilirsiniz. Bu benim sınıf arkadaşım. Hiç peti yoktur. Pet hediye ederseniz çok sevinirim. Evi de böyle gördüğünüz üzere size söylemiştim. Çok az beğenisi var yani. Bu da üzücü bir şey. <laughs> Evet.
Öyle beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşımın evinin. Benim evimi de beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu bug yani, buna bakmayın. Ben bir de adımı gösteriyorum Yunim'den. Gördüğünüz üzere Yunim'de adım bu. Siz bekleyin. Böyle. Şimdi de fotoğraflarımı gösteriyorum. Şöyle bende biraz fazla bug var. Buradaki bu dokunduğum kişiler, yani şimdi bunların hepsi YouTuber. Tabii ben de YouTuber olduğum için. Şimdi burada Nimde ve Admin'e çok kızmıştım. Ve burada da ve burada da burada Sky zırhını almıştım. <laughs> Burada da tabii bunlar da beğenilmemiş. Burada da aynı şekilde Nimde ve Admin'e kızıyorum. Ve bu ne admin? Neyse. Bug geldiği için bir sürü kez benim fotoğraf çekmem şaka mı? Neyse bekleyin ben bir dakika şey. Söyle gö... Ay. Uf. Nerede şu? Ha. Şimdi bir dakika bekleyin. Şöyle gördüğünüz üzere böyle fotoğraflarım var. İşte bunlar. Bunları da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.